Arkadaş yastığı aldı götürdü, beynime kan gitmiyor ya. Gece gece kaç yaşına geldik, bizi nelerle uğraştırıyor ya. Kadın kadın değil vallahi. Vallahi diyorum yılan ya.
Anneciğim.
Canım.
Ora benim yerim. Ne yapıyorsun?
Abiye, kızım ben burada gayetle iyiyim. Şimdi derhal odana çıkıyorsun ve odanda uykuya geçiyorsun. Yatağında, hadi.
Ay anneciğim olur mu öyle şey? Lütfen yukarıdaki çift kişilik yatakta yatar mısın? Senin burada belin bürkülecek.
Hiçbir şey olmaz abiye. Bak tut bakayım şunu. Bak. Şimdi ver abiye. Abiye ver, bitirdin bana getirdin de kendin içtin hepsini.
Ay gırtlağım kurumuş anneciğim.
Bak şimdi ben şeyimi içiyorum. Kahvemi içtim. Televizyonumu da açtım. Şimdi 2 dakikaya kalmaz uykuya dalış yaparım ben.
Peki sen nasıl istersen anneciğim.
Hadi git odana.
İyi geceler.
İyi geceler canım yavrum.
Anneciğim.
Yavrum.
Kendine çok iyi davran.
Hadi git yat.
Hoşça kal. Anneciğim.
Canım.
Anne bak gece burası çok soğuk oluyor lütfen. Ben yorganı getirdim o yüzden. En azından. Lütfen bunu al. Üstüne giy. Lütfen anneciğim. Onu çıkarıyor musun? Ne yapıyorsun artık?
Ama sen.
Anneciğim ben yukarı çıkacağım.
Peki.
İyi geceler.
Hakikaten deli kız. Allah'ım yarabbim. Maviş maviş. Televizyonuma şöyle baka baka dalış yapayım uykuma. Hı?
Arkadaş ne kadar dar geldi bu bana bugün ya. Vallahi kan dolaşımı engelledi, kaşıntı tuttu. Kuzu. Uyuyor numarası mı yapıyorsun lan kocana? Şşt. Bana bak. Kalk kostümün hakkını ver kalk, yarın teslim edeceğim hadi. Şşt. Şşt. Kocaya küslük olmaz. Kalk hadi. Hadi kalk, zaten görmüyorum. Kor oldum iyice.
Yani gerçekten abiyeciğim yarasaların durumu çok acayip ya. Çünkü ters dönen bir hayvan beyne kan gitmiyor biliyor musun? O yüzden hani görme bozuklukları var, ben de onun gibi olmak zorundayım. Yani görmemeyi oynayabilirim ama sana istiyorsan. Demek kocanla oyun oynamak istiyorsun sen, öyle mi? Arkadaş arada bırakmamış ki girip girelim araya. Kız insan biraz yanaşırdı şöyle be. Ay. Abiye buradan telefon kablosu mu geçiyor? Anlamadım ki bu senin ayakların mı yoksa? Güzellik, güzellik. Kocan geldi. Bir karınca uzmanı gibi sessiz ve sedasız dalacağım yanına, merak etme. Uykun ağır olsun, yeter ki kocana karşı ağır olma. Hareketli ol. Hele özellikle geceleri. Şu bölge gerçekten bak biraz kilo almış gibisin. Vallahi bıngıl bıngıl oldun, elime geliyor kız. Kız ben de zaten böyle seviyorum. Kadın dediğin öyle etli butlu olur abi. Çürük kadını ben ne yapayım ya? Kadın çürük olur mu ya? Kadın dediğin elledi mi okşadı mı eline bir şeyler gelmesi lazım. O maddenin adı da yağlama maddesi. Yani biraz yağlanacaksın ki kocana karşı biraz saygıyla sevgiyle yaklaşmış olacaksın. Oğlum. İşte bu ses ya Rabbi. Kuzum hazırlat da Kurban Bayramı'nda 4 kişi danaya girelim, tamam mı? Yavrum, Discovery Channel oldun lan burada. Yalnız senin o dilinden anlamıyorum da postacı kapıyı 2 kere çalar bugün biliyor musun? Başka da çalmaz. <laughs> Kuzu. Ah. Oy kurban oldum. Ne kadar güzel etlerin var senin ya. Şu tene bak ya.
Ay. Şu oduna söyleyeyim de gelsin burada yatsın. Yorgansız üşütüp hasta olacak sonra. E sonra ne olacak? Kapak benim başıma pörtleyecek. E sonra ne olacak? Ondan sonra da Abiye Hanım pizzacılardan efendim hasta çorbaları sipariş edecek. Oh ne kebap hayat. Gelsin burada yatsın işte. Yatak geceliğimi emdirmiş.
Ya gözünü seveyim böyle sesler çıkarma, bir tuhaf olmaya başladım ben. Hı? Hayatım ne kadar güzel saçlarım var. İnan boynuma dolayıp yola çıkmak istiyorum ya. O derece ya. O kirpiklerin ta buradan gözüküyor biliyorsun değil mi? Allah'ım şu sırtın güzelliğine bak, bir tane kemik yok, her taraf et. Bak ya. Ya kendi yatağımız olduğu zaman böyle şovlar yapmıyorsun abiye. Ben de buna sinirleniyorum. Sen o ojeyi ne zaman sürdün lan? Bak ya. Dur bir dakika. Ya Rabbi. Ne güzel bir anadan olmuşsun ki bu kadar güzel kokuyorsun ya Rabbi. Kurban oldum. Ne güzellik ya. Bura mı diyorsun?
Erman, hadi geç yerine yat. Ama hiç bana boşuna sırnaşmaya kalkınma, halen daha çok yorgunum. Ne oldu? Benim tanıdığım Erman böyle bir durumda mümkün değil uyuyamaz. Tavır mı yapıyorsun Erman? Tavır yapması gereken biri varsa o da benim.
Hayatım kurdeşen döküyorum burada. Hadi çıkar şunları ne olur. Çok sıcak değil mi? Bak yine o kız geçti ya. Yavrum.
Erman!
Evet.
Ne yapıyorsun sen burada?
Seni öpüyorum. Meşgulüm hayatım, görmüyor musun? Ne demek yani sen ne yap? Hay. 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 Allah. Sen, annen, orada benimle temas, nine, what is your, abi, senin o ana.
Sakin, sakin. Lakin gözlerinizi açarsanız vallahi sürpriz bozulur. Konuşmam bak. Gelin gelin kayınvalideciğim. Evet öyle durun. Hanımım gelsin de.
Erman.
Efendim. Gel.
Erman hangi dalda kurt öldü de durup dururken bu sürpriz şimdi?
Abiye, kız benim yoksa 3 aylık ömrüm kaldı da siz bunu benden saklıyorsunuz mu?
Ay anneciğim ağzından sel alsın, o nasıl tüm geçiyor öyle?
E bu kuzu odunu bana niye durduk yerde şimdi sürpriz yapıyor? Yani bunun başka bir açıklaması olamaz ki abiye.
Erman ortada fok yok yumurta yokken neden şimdi bu sürpriz girişimi?
Ya ne alakası var hayatım? Yani illa bir şeyin nedeni mi olması lazım şu küçücük hayatta? Ha? Niye öyle düşünüyorsunuz? Benim canımdan çok sevdiğim dünyalar güzeli karıcığım ve onun yanında bugüne kadar en ufak bir operasyon geçirmemiş pırlanta güzeli, bu yaşına rağmen hala dünyalar güzeli kayınvalideme bir şey yapamayacaksam o zaman ben bu ölümlü dünyada niye yaşıyorum? Bassın bu dünya diyeyim ya. Unutmayın Berin Hanım, bugün toprağın üstündeyiz, yarın altındayız. Bunları bilmek çok önemli şeyler, bunlara dikkat etmek lazım.
Yok, ben bu defa kesin ölüyorum galiba abiye.
Ama bu koku, bu onun kokusu.
Hem de sosisli mantarlı.
Açabilirsiniz gözlerinizi.
Aman Allah'ım!
Aman! Ay!
Erman, sen ciddi olamazsın.
Oldu bile hayatım, oldum bile. Ne olur, ne olur. Üçgen olalım, müsellis olalım, gelin. Canlarım, bakın nasıl müsellis olduk. <laughs>
Ay Erman, sen şimdi pizzacılara kadar gidip hiçbir baskı altında kalmadan kendi rızanla evimize böyle pizzalar mı getirdin?
Evet evet, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan. Hem de yeni çıkmış bu. Hem kalın hamur hem de büyük boy. <laughs>
Vallahi şimdi gözüme girdin kuzu. Maşallah.
Öyle mi? Ah, çok teşekkür ederim. Gerçekten sizin gözünüze girmek benim için büyük bir şereftir. Lütfen buyurun. Lütfen masanın baş köşesine oturun. Lütfen kayınvalideciğim.
Mersi.
Boku. Abiyeciğim sen de şöyle geçsene. Geç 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 kurulalım. Gel böyle gel böyle gel. Nasıl istersin? Sen seç, sen seç.
Daha yakın olduğu için Erman.
Yani sen seç lütfen. Benim bu kıymık ailemin aile fertlerim, diğerleri ne taraftalar? Çok acil gelmeleri lazım. Gelmeleri lazım ki pizzadan sonra bir sürprizim daha var. Hepsi gelsin öyle açıklayacağım. <laughs> Lütfen herkes gelsin öyle yiyelim. Lütfen dedim, lütfen. Bırakalım, bırakalım.
Yarcan kıymık, Özcan kıymık, Melodi, Arda kuzu. Yersen.
Yarcan! Sevgili kayınbiraderim. Hadi gel gel, seni bekliyoruz burada dünya güzeli. Şeker ya, inanır mısın gerçekten ya, kesme şeker gibi. <laughs> Kıtlama alıp yiyeceksin. Herkese afiyet olsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes öyle bir kalsın.
Ama sana da bıraktık Erman.
Hayır hayır, onu demek istemiyorum. Ne yaptığınızı gördünüz mü onu demek istiyorum yani.
Vallahi ben hiçbir şey yapmadım enişte. Ses bu taraftan geldi. Aa, koku da bu taraftan geliyor. Lan Arda yine sen mi yaptın ya?
Ya onu demek istemiyorum ki kayınbiraderim, sevgili canım bir tanem Yarcanım. Yani siz pizzadan böyle hepiniz bir pay alınca ne oldu?
Ay ebenin gözü oldu. Bırak da yiyelim şu pizzayı kuzu.
Ben şöyle ifade etmek istiyorum. Şimdi diyelim ki ortada, yani masamızın ortasında çok büyük boy bir pizza var.
Evet.
Kimse elini uzatıp da pizzadan bir pay alamıyordu. Ta ki ne yapana kadar?
Sen çeneni kapatıp susana kadar olabilir mi kuzucuğum?
Hayır dayıcığım, hayır. Yani ta ki koskoca pizzanın dilimlerini paylaşana kadar. Hep bir ağızdan bak el ele verdiğimizde ne oluyor? Pizzayı paylaşmış oluyoruz. Yani paylaşmak, insanları sevmek, sevgi, kardeşlik, dostluk. Bunlar çok önemli şeyler dayı. Yani hayatta olması gereken şeyler. Unutma dayı, bugün toprağın üstündeyiz, yarın altında olabiliriz. Yani bunlar çok önemli, bunlara dikkat etmek lazım. Hayır, benim de almam lazım anneciğim. Ben onu ifade etmeye çalışıyorum. Hep beraber yiyelim. Paylaşmak çok önemli şey. Afiyet olsun.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Abla salon böyle çok şık olmuş ya. Siz mi değiştirdiniz?
Evet Yarcancığım, el yorganıyla yaptık işte bir şeyler. Sen de hissettin mi enerjiyi?
Hissetmez olur muyum ablacığım ya?
İçeride de tam mevzudan açılmıştı laf ama biraz kakafoni oldu yani. Tam denk getiremedim. Yani mesela biz ne dedik? Ne dedik? İçeride ne dedik biz? Dedik ki pizza, yani biz burayı pizza olarak düşünelim evimizi. Hani pay pay ediyoruz ya. Nasıl pizzada pay ediliyordu? Biz kendimizi...
Ne oluyor ya?
Kumandanın üstüne oturdun dayı herhalde ondan.
Ay Özcan kapa oğlum o televizyonu, kapa hemen.
Dayıcığım,
Abi
Bir dakika, bir
dayıcığım,
Ablacığım bulamıyorum ki
dakika, bir dakika.
dayıcığım.
kapa şunu.
kumandayı.
Bir dakika, kumandayı ver bakayım bir.
Bir dakika, bir dakika.
Kapa hemen abi.
Bir dakika, senden bir dakika, senden bir dakika.
Aa, abla, abi siz değil misiniz bunlar ya?
Canım. Yo. Yo. Dayıcım benzetiyorsun. Hatta lafı bile var. İnsan maymuna benzer.
Devin Kıymık ve kızı Abiye Kuzu bu sene taç giymeyi hak edenler oldular.
Erman. Ay Erman. Ay ben sana oradan baktığım vakit aynı o Bollywoodlu şey çok yakışıklı Burt Reynolds'e benzedin yandan ya. Kızmadın değil mi Erman? Erman annemle beraber gittik. Erman vallahi hiçbir şey olmadı. Kızmadın değil mi Erman?
Ya şu yağlı elini çeksene elini yavrum. Bir tanem ne de kızacakmışım ben sana ki. Niye kızayım ki ben sana hayatım? Bıngıl bıngılım benim. Ben sana nasıl kızabilirim ya? Şimdi ne diyebilirim yani? Ananla, anneciğinle beraber ne güzel almışsınız. Kendinize göre kafanıza göre gitmişsiniz, gezmişsiniz. Sosyete pazarında kıvıra kıvıra yürümüşsünüz. Yani bunda kızılacak bir şey yok ki. Gayet doğal olan bir şey yapmışsınız yani. Yalnız şöyle durma ki yani şöyle kambur durmuşsun ona biraz dikkat et. Ya şu müstesna kayınvalidemin güzelliğine bakar mısın? Allah'ım ya şu gözlere bak ya. Türkan Şoray yanında gerçekten sen yani ben baktığım zaman Türkan Şoray'ı görüyorum Berin Hanım yanımda. Gerçekten diyorum ya da halüsinasyon görüyorum bilmiyorum yani. Yalnız şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok beğendim yürüyüşünü. Hele özellikle o son böyle kıvırta kıvırta yürüyüşünü gerçekten çok beğendim. Takdire şayan bir şey. Sizler olmasanız ben gerçekten bir hiçim. İnanın duygulanmaya başladım şu anda. Lütfen sarılmak istiyorum ben size. Hadi ne olur, ne olur.
Anneciğim yarın dayı gel.
Gerçekten iyi ki kalabalık bir aileye sahipsin abiyeciğim. Gerçekten yani. Ben bunu söylerken içten söylüyorum. Ben mesela şöyle bir şey düşünüyorum. Diyorum ki bu evi satalım, payını da beraber paylaşalım. Ne dersiniz? Anlıyorum. Anlıyorum. Yani bana şekil yapıyorsunuz öyle mi ailece? Hepinizi zehirleyeceğim. Hepinizi. Nasıl abiye? Allah'ını seversen doğru söyle. Jacuzzi'nin kopuyu biraz kaslarını gevşetti mi? Yani sinirlerin yerine geldi mi?
Ne kadar yerinde bir sual oldu bu Erman. Tabisi, tabisi sinirlerim yerine geldi. Şu an kendimi bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. İki dişin arasına sıkışmış kalmış, kıpırdayamayan, çok tatlı bir şekilde nefes alamayan bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. Erman, azıcık soğuk su dök.
He.
Ay.
Sıcaklaştı mı?
Ay.
Ay Erman. Oy.
Aga.
Ay. Sağ ol Erman.
İyi geldi mi? İyi geldi mi?
Geldi Erman.
Güzel.
Ay.
Ah benim güzel abim benim.
Erman yeter artık, üfürdeme şunu, kıpkırmızı oldu suratın.
Olsun abim, olsun ya. Benim biricik sultanım hayatında ilk defa bir jacuzzi fantezisi istemiş kocasından. Yani kocasının bunu yapmak boynun borcudur. Yapmazsam vallahi sabaha kadar uyuyamazdım abim. Benim canım hakikaten sana feda olsun ya.
Ermancığım, benim canım da sana feda olacak birazdan, ne kadar güzel. Bayılırsam o da sayılırsın. Erman, Erman, keşke biz de değil, normal aileler gibi otomatik motorlu jacuzzi'li küvetlere geçiş yapsaydık değil mi? Erman ne kadar güzel olurdu.
Ah keşke abim, keşke. İnanır mısın benim de istediğim oydu ama ne yapacaksın işte. Kısmet, kısmet.
Erman, tası ver, biraz soğuk su ver. Ver. Ay ben buraya sıkıştım kaldım. Erman üfürdetme şunu.
İçme hayatım, kireçli mi olursun, içme.
Sağ ol. Erman, keşke biz de diğer çağdaşlığa geçmiş insanlar gibi doğalgaza geçiş yapmış olaydık da şu tepemizdeki duştan sınırsız sıcak su akıtaydık değil mi Erman? Böyle sıcacık suyun içine kakılıp kalmayaydık değil mi Erman?
Ah keşke abiyeciğim, keşke, keşke, keşke öyle ki. Ah! Ay burada ne var böyle? Ya görüyor musun abiyeciğim, yani iti an çomağı hazırla derler ya. Hani böyle bir şey konuşursun da olur yani böyle istediğin zaman. Şu elimde tuttuğum şeye bir bakar mısın? Küçükçekmece'de yeni bir hayat başlıyor. Doğal gazlı, yerden ısıtmalı, jacuzzi'li, ultra lüks daireler. Her ihtimale karşı huzur dolu bir ev. Allah'ın işine bak ya. Yani fırsat insanın ayağına gelir derler ya, vallahi benim elime geldi.
Erman. <laughs> Bana şuradan bir de soğuk su verebilir misin Erman?
Bileyim hayatım benim. Sana hararet yaptı anladım. Biraz daha kopuk yapayım öyle.
Erman köpük yapma. Erman boğuluyor, köpük yapma Erman. Erman. Teşekkür ederim Erman. Erman.
Ne yapıyorsun ya? Ya kızım ne yapıyorsun sen? Allah'ını seversen böyle şaka yapılır mı? O soğuk suyu döküyorsun bak bir tarafım felç inecek benim ya.
Ay Erman, o kofada soğuk su mu vardı? Ben sıcak su vardı sandım. Affedersin. Demek her şey Erman. Bütün o fokurdatmalı köpükler, mumlar, balonlar, güller, alevler, her şeyler evi sattırabilmek için de öyle mi? Hem evi sattıracaktın hem de benim bu dinamik gövdeme sahip olacaktın. Oo, çok güzel Erman Bey. İki taşla bir kuş.
Ya kızım Allah'ını seversen bak gözünü seveyim diyorum. Yani beni daha fazla yorma. Ya benim de bir enerjim var, bir sabrım var abiyem. Niye beni zorluyorsun ya? Git konuş ananla, ikna et. Alalım payımıza düşen paranın yarısını, satsın bu evi. Gidelim hem senin istediğin mükemmel çağdaş bir apartman dairesinde oturalım. Ben bir şey istemiyorum yani.
Ay çağdaş bir apartman dairesine taşınınca otomatikman çağdaşlaşamıyorsun Erman Kuzu. Senin o odun mentaliteni değiştirmen gerekiyor.
Daha ne yapayım abiye? Görmüyor musun bak güller döktüm ya. Güller döktüm, içeriye girdim, sabunu getirdim, kopuğu getirdim, mumu getirdim. Niye beni anlamak istemiyorsun? Bu romantikleşme değil mi ya? Eski Erman olsaydım alırdım gülü, kuruturdum, reçelini yapar otururdum yani.
Bahsi geçen her şey sahte Erman. Yaptığın her şey sahte. Ben gerçek ve kalıcı bir yontulmadan bahsediyorum.
Allah'ını seversen, rica ediyorum senden, gözünü seveyim bak. Şu ananla cülübettini benden kurtar. Sen ne istiyorsan bazı şeyler vardır tamam evlilikte, bazen benden bazı şeyleri isteyebilirsin. Ben de o demokrat ve muhafazakar yapımdan kesinlikle bazı şeylerden alternatif edip vazgeçeceğim. Yani sen ne istiyorsan, hatta değişimler olsun istiyorsan değişeceğim. Daha modern kafalı bir adam olmazsam adam değilim. Hakikaten adam değilim.
Yemezler Erman. Önce denişeceksin, ondan sonra evi satacağız.
Tamam, tamam abiyim söz. Sen benim nasıl bir adam olmak istemi istiyorsan ben de öyle adam olacağım. Yemin ediyorum söz.
Göreceğiz bakalım Erman Kuzu.
Göreceğiz bakalım abiye kuzu.
Bana bak. Sonradan vazgeçmek, kıvırtmak, yok ben öyle demedim, efendim öyle bir şey yoktu demek falan yok ha. Çağdaş, modern, metroseksüel bir adam olacaksın.
Seksüel en kolay olan şey abiyeciğim. Yani öyle bir yere parmak bastın ki ben hemen göstermekten yanayım. Buyurun.
Seksüel değil, metroseksüel.
Metroseksüel. Yani metroseksüel de tamam. Yani gerek metro gerek seksüel. O tür konularda da yani bilmiyorum dışarıda öyle şeyler olmadı ama olabilir. Tamam ne istersen yapabiliriz.
Bu seviyesiz mizahına devam et Erman. Yarından itibaren göreceksin. Hepsini göreceksin. Metroyu da, seksüeli de, çağdaşlaşmayı da hepsini göreceksin yarından itibaren.
Tamam kızım benim sözüm sözdür. Yalnız abiciğim yani böyle metroseksüel falan şimdi düşünüyorum da yani beni öyle monçiçi falan yapmayacaksın değil mi? Bak öyle monçiçi falan olursam senin ağzını burnunu dökmek zorunda kalırım. O zaman bütün sözümüz biter yani.
Bravo Erman, takka bir gol bir. Çok güzel döktün ağzımı burnumu. Ben ne dersem onu yapacaksın, yoksa sattırmam bu evi.
Tamam kız tamam ya of. Bu kadar ısrar etme. Yalnız bir ricam olacak, gece 12'den sonra başlasın bu mesai, tamam mı?
Yani o kadar masraf ettim bugün fantezi kostümleri için. Onlar boşa gitmesin, heba olurlar. Hadi gir gir.
Erman, önce o çoraplar çıkacak.
Abiciğim ne konuştuk biz? Şimdi ben çoraplarımı çıkaramam. Neden çıkaramam? Çünkü ben bunu alıp betona bastığım zaman soğuk alıyorum. Ondan sonra gaz yapıyor. Arkasından yellenme ve tırık başlıyor. Sen akabinde Erman yanımda gaz çıkarma, gaz çıkarma diyeceksin. E nerede kaldı hem metro hem seksüellik? Yani bunları düşün. Hadi gel gel.
İnsanın umudunu yitirmesi ne kadar feci bir şey biliyor musun Erman? Şu konuştuğumuz şeylerin akabinde söylediğin laflara bak Erman. Tohumu ekiyoruz fidan olmadan, o fidan daha buğday olmadan kopartıp atıyorsun ellerinden. Çıkartacaksın o çorapları.
Ya neden ya? Neden ya?
Çünkü hiçbir metroseksüel erkek yatağı çoraplarıyla girmiyor Erman.
Peki abiciğim. Oldu mu?
Oldu.
Metroseksüel miyim şu anda?
Metroseksüelsin. Dur bakalım daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım daha yeni başlıyoruz.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.